Tekrardan merhaba arkadaşlar. <laughs> Kartopu fırlatıyor. Ee, serinin ikinci videosundan hepinize merhaba.
Hoş geldiniz.
Umarım beğenmişsinizdir serimizi. O zaman hadi bugünkü yapacaklarımıza geçelim. Hadi, hadi bakalım. Bakalım ne olacak. Meşale yapsaydım keşke biraz.
Yanına odun aldın ya, orada kömür bulup yaptır, yaparsın işte.
Lan lan lan.
Ney ney?
Ananı sikeyim.
Ne oluyor?
Küçük zombi. Ölüyorum, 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 ölüyorum.
Geliyorum geliyorum.
<clears throat> Oğlum ne zormuş lan bu. Yok yok, gerek yok. Hallettim ben de. Ne zormuş lan bu zombi.
Bana tek atıyorlar daha şeyi. Daha yeni.
Aynen kanka, biraz riskli. Ama ne yapalım. Acaba deriden zırh mı yapsaydık? Hiç derin var mı bura?
Yok hiç yok. İnek kesmedim ki doğru düzgün.
İskelet sesleri geliyor. Neresi burası lan?
Gece oldu ha, yatsak mı?
Oğlum o ne? Altın iskelet.
<laughs> Oy zırhlı. Dikkat et.
Kaçtım.
Yatabiliyorsan yatsana bir.
Yattım hadi.
Dur ben de yatayım.
Yat hadi hızlı bak. Bir, bir tane mob gelecek şimdi, korkuyorum.
Yattım. En azından sana daha az mob gelir şimdi.
Sanmıyorum ama olabilir. Umarım hiç gelmez. <laughs>
<laughs>
Oğlum hiçbir şey yok lan madende kömürden başka. Diğer yerde var da kanka.
Kömür bulmaya çalış.
Diğer var, yerde vardır muhtemelen de kanka. İskelet var orada da ya.
Riske atma, oraya gitme bence.
Değil mi? Başka yere gideceğim ben madene. Çok değişik bir iskelet vardı orada.
Bu ne? Bura nere lan? Aha demir buldum. Ama çok riskli.
Güzel.
Ya bir damar çıksın bari, bir tane çıktı demir.
Şans işte.
<clears throat> Harbiden ya. Nerede? Oğlum bu ne? Kapkaranlık. Bakır ihtiyacımız yok.
Yok bence ya. Biz bakır kullanmayız şimdi.
Bakırlık bir şey yok bence şu anlık aynen.
Oy burada kurt sürüsü var.
Evcilleştiririz, öldürme.
Ya yok yok. Beni öldürürler oğlum.
Umarım damardır.
Ben onu öldüreceğim.
Umarım damardır. Topladım biraz.
<laughs> Evin altında bir yer var. Oraya mı girdin?
Galiba. Yok, evin altı değil de evin yakınında bir yer. Bu ne lan? Nereye geldim oğlum ben?
Ne oldu?
Çok değişik bir yer ha burası. Vallahi çok değişik bir yer kanka.
Dikkat et ha. Şu, şu sana verdiğim şeyleri niye evin önüne diktin ya? Sürekli batıyor.
Ha iskelet. Oğlum bu ne? Çok hızlı koşuyor. Öldürdüm. Korktum.
Hele.
Kanka çok korktum.
Anam çok korktum, bir anda acayip korktum.
İskelet öyle bir koşuyor ki kanka.
<laughs>
Bu arada ben bir hemen ocak yapayım. Demirden şey yapayım. dokuz.
Kazma yap direkt.
<clears throat> Aynen demirden kazma yapacağım. Bir de e, şey yapacağım. Neydi ismi? <laughs> Demirim kalmamış. Neyse. Ha işte demirim diyorum. Kömürüm kalmamış.
Yağmur başladı.
Kömür kazayım ben şuradan. Uyuyayım istiyorsan yağmur bitsin.
Nasıl?
Yağmur biter, biter uyursan. Creeper geliyor. Ananı.
Uyu istiyorsan ha.
Kaçamıyorum. Hayır. <laughs> Patlıyordum az daha. Hemen kalkan yapalım.
Helal.
Böyle miydi lan?
<laughs>
Aha, böyleymiş.
Senin tövbe estağfirullah, tövbe estağfirullah, tövbe estağfirullah.
Demir kazma yaparım o zaman kanka. Ya da demir balta mı yapsam ya ilk?
Bence balta yap.
Aynen, savaşıyorum ya.
Kendini savunursun.
Aynen öyle. Tam kalkanı da yaptım kanka, artık rahatım.
Hı hı. İyi yap.
Moblarla en azından birazcık da olsa dövüşebilirim artık. Olmadı çürük et yerim kanka. <clears throat> Evet.
Ben topluyorum etayı.
Demir kazma da yaptım. Hemen bir envanter düzeni yapalım. Olmadı şunları atarız. Hatta şunu atayım ya. Ham bakır. Alayım bari, ne yapayım. <laughs> Nereye geldim lan ben?
Fazla uzaklaşma. Geri dönemeyebilirsin.
Yok ya, fazla fazla uzaklaşmam. Uzaklaşsam bir de dönerim ben. Niye dönemeyim? İskelet sesi alıyorum. Üstümde. Oğlum çok aşağı iniyorum lan. <laughs> Warden'da karşılaşırsam bu arada var ya.
<laughs> Zor gelir ya. Zor denk geliyor.
Benim bu bahtıma direkt gelir. <laughs> Ben niye buraya geldim ya? Oğlum buraları sanki biri önceden kazmış gibi lan. Hayır, Creeper. Altın buldum.
<clears throat> Kanka
Ha.
artık yapıl yapabileceğiz.
Oy, ne buldun?
Altın. Ya şaka mı yapıyorsun Warden? <laughs> Warden'da karşılaşırsam bu arada var ya.
Zor gelir ya, zor denk geliyor.
Ametist de buldum. Aynen Warden. Vallahi Warden.
Bence direkt uza oradan. Hiç bulaşma.
Kanka buralar değişik ya vallahi. Nereye gittiğimi ben de bilmiyorum arkadaşlar. Neresi burası oğlum?
Bence buraya direkt çiftlik yapsaydık keşke. İnek falan yok burada çünkü.
<clears throat> Evet. Bakalım. Ne olacak? Nereye gidiyorum ben ya? Oğlum bu ne böyle? Her yer aynı yere çıkıyor. <laughs> Bomba sesi geldi mi? Pat, patlattım Creeper'ı. Oğlum bu ne lan?
Sandığa yemek koydum, gelince direkt alırsın sen.
Oo. Ne?
Sandığa yemek koydum dedim.
Tamam bro. <clears throat> Aha gene buldum demir. Aşağı düştü neyse. Aha iki tane Creeper.
Dikkat et.
Öldürdüm birini. Her yerden bir şey çıkıyor oğlum, bu ne böyle? Ama demir buldum bayağı bir. Güzel.
Ay güzel.
Yemeği de çok harcamamaya çalışıyorum. <laughs> Bura iki tane yemeğim kaldı. Ben bunları da alıp gelsem mi acaba?
Canım azaldıktan sonra yerim ya, olmadı.
Yatabilir misin? Burada önümü göremiyorum çünkü yağmurda.
<clears throat> Kanka şu an yatağım maalesef.
Niye?
Her yerde mob var. <laughs> Yatsam ölürüm muhtemelen.
Yatma o zaman, dur. Beklerim ben sabah olmasın.
Aslında yatmaya deneyebilirim şu an. Şu an buraya gelemezler. Yatayım istiyorsan.
Yat yat.
Hı, yattım bro.
Burada önümü göremiyorum çünkü.
Hı, baltayla kazmaya çalışıyormuş.
Sen var ya tam bir malsın ya.
Fark etmedim.
Burada hiç yemek yok ha, haberin olsun. Buraya acil bir farm yapmamız gerekiyor.
Lapis de buldum. Allah var. Çok büyük bir riske atıyorum şu an kendimi. Lapis buldum bir sürü. Yukarı mı gelsem artık acaba?
Oy, inek sürüsü buldum.
<laughs> Neden böyle bir şey yaptım ben de bilmiyorum.
Ne oldu?
Ha? Bir demir için aşağı atladım.
Ne yaptın?
Benim aç gözlük şaka mı? Hı, aşağısındaymış. Geleyim mi kanka artık? Sence?
Gel gel. Yeter bence. Kaç demir buldun?
elli dört.
Fazla bile bulmuşsun gel.
Oğlum set bile yapamıyoruz biz bunları.
Tamamlarız ya sonra gel bence. Riske atma.
Abi şuraya da bir bakayım. İki de bakmışım. Videonun başına bu arada muhtemelen şey koyarım kanka. O Warden'ı şey, Warden'ı bulduğum yere koyarım. Güzel olur ha.
<laughs> He.
Artık yavaş yavaş üste doğru gidiyorum. Geliyorum.
Gel gel.
Aha. Ne buldum? Mürekkep balığı buldum.
Ben de buldum. Yenmiyormuş ama.
Yok lan yenmiyor. Şey ama tabelalara rengarenk şey yapabiliriz.
Doğru.
Ama lan bakır mı o anlamadım ha. Bir şey var orada ama. Bunları da alayım gelmişken ya. Yeter ama artık. Demir toplaya toplaya sıkıldım.
Ananı satayım. Öleceğim galiba. Hah, ölmedim. Düşündüğüm şey olmadı. Hiç. Direkt üstümü kazıyorum ama umarım bir şey olmaz. Yukarı.
Tamam.
Hah tamam, bizim eve yakınım muhtemelen. Hatta bizim evin direkt oradan çıktım galiba.
İyi güzel o zaman.
Neredesin sen? <clears throat> Baktım da bulamadım seni. Aha buldum evi.
Güzel.
Demirleri hemen ısıtacağım şimdi ben.
Kömür buldun mu?
Aa, kömür bulmadım. Kömürün yok mu hiç?
Yok, hiç yok kömür.
Odun koyarız, bir şey olmaz.
Yemek aldın mı? Yemek al.
Aldım aldım. Galiba almadım. <laughs> Nerede yemek var? Ha, beş tane aldım bro.
Tamam.
Bu ne? Bunu yanlışlıkla kırmışsın sen, belli.
Bu mu? Bunu dokunmadım mı?
Ya bırak. <laughs> Lan yanlış koymuşum. Şimdi şöyle yap.
Üstüne zıplayınca gitmiyor muydu bu? Yok.
Ocak buraya. Demirler buraya. Ha, taşlar da buraya. Ha.
Başlara bir daire çektik, doğru.
Şu fidanları alayım da dikeyim ben.
Gel sana bir chest plate yapalım hemen. Yavrum.
Hı.
Aldım.
Oy.
Üste de sandık odası yapak bence. Üstü patlatamazlar çünkü.
Bence de. Hı hı. Üstte her şey fırın falan. Alt boş kalsın.
Alt bence fırınlarla dolu olsun daha iyi.
O da olur.
Böyle bir de
Her yere ağaç koyuyorum ben. Evin yakını.
nerede bu? Nerede bu? Heh. Odun kazdım burayı hiç. Kazmışım.
Var var bayağı var.
Tamam, bu od- odunları hiç dönüştürme kanka. Az dönüştür, dönüştüreceksen de.
Yok yok. Var bende.
Kömürümüz yok. <laughs> Bu, bu kadar şey topladım.
Kömür bulacaksın sandım sen.
Unuttum kanka. <laughs> Kömürler buldum da kanka. Gittim ne yaptım biliyor musun? Meşale.
Ne? <laughs>
Şu tavanı da kapatayım artık. Kanka ağaçların yapraklarını kesebilir misin? Bir tane ağacın yapraklarını kesip sonra odunlarını alır mısın? Çok güzel bir şey var aklımda. Kırdın ama ağaçları da kır ama. Tamam mı? Çok da dibine ekmişim be bro. Bu işi atıyorum.
Her yere ağaç.
Harbiden.
Tohum gelmiyor ki.
Tohum gelmeyecek zaten. Ağaç şeyi gelecek.
Hı hı. Yatak mı?
Ya bro. Gel nerede?
Arkandayım.
Al bro.
Yattım ben.
Şuraya koy. Güzel gözüküyor. Şöyle mesela. Aynen. Lan.
Nasıl? Ha. Bu arada farm, acil farm yapmamız gerekiyor.
Yemek için mi?
Aha.
Yok ya, hiç şeyin var mı? Oltayla balık tutayım ben.
Neyim var mı? Tüy var bende.
İpin var mı? İp.
Yok, hiç ipim yok.
Kalkan da attım da. Şunları yeriz aynen. <laughs> Şimdi.
Bir, e, bir tane şey dolduruyor sadece. Az dolduruyor.
Yavrum demir balta yaptım sana kazmayla. Ners.
Değil.
Demir baltayla kazma yaptım.
Oy, teşekkür ederim.
Canım. Elman var mı hiç?
Yok. Düşmüyor ki ağaçtan.
Bu ağaçlardan düşmez zaten. Kanka şimdi gel benimle.
Geldim.
Bu ağaçları kırsan.
Çok güzel oldu bu arada. Şu üstündeki şeyi kırsam. Hah. Hah, böyle güzel, böyle güzel. Böyle güzel. Şuraya da sağ tarafı da. <laughs> Bak. Bak baktım yere. O zaman görüşürüz arkadaşlar. Ee, kendinize iyi bakın aynen.
Kendinize iyi bakın.
Ee, tekrardan hoş geldin diyorum Abdi'ye. Beni bir yalnız bırakmayıp geldiği için, yardım ettiği için bana bu videoda.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim. Görüşürüz.
Ne demek? Görüşürüz.